Niye buraya geldik?
B planı için.
Anlamıyorum.
Kapat gözlerini. Kapat gözlerini.
Tamam kapatıyorum ama neyin peşindesin acaba Murat Sarsılmaz?
Dön böyle. Hah. Gel. Hah. Bak şimdi. Senin sol tarafında atölye olacak. Diğer tarafta tasarım bölümü. Şu an olduğun yerde senin odan, ortada da showroom. Tamam artık aç gözünü aç gel.
Murat sen...
Evet. Burası yeni iş yerimiz olacak. Yeni markamızı burada yaratacağız.
Sen ciddi misin?
Evet. Yeniden başlayacağız hayat. Karı koca burada şirketi baştan kuracağız. Ama biraz daha iş var tabii.
Sarte'yi tamamen bırakıyorsun yani.
<laughs> Evet. Bak bu sahneye hiç dokunmayacağım. Aynen bu şekilde kalacak. Burada böyle yeni tasarımcılar yetişecek. Tasarımlarını sergileyecekler. Hayat, iyi misin?
İyiyim. Başım döndü, iyiyim şimdi şaşkınlıktan.
Emin misin?
Eminim iyiyim.
Gel bakalım.
Başımı döndürüyorsun Murat Sarsılmaz.
Hmm. Her şey yeni baştan başlayacağız. Hiç daha önce bu kadar heyecanlı olmamıştım.
Başaracağız beraber.
Hmm, gel bakalım. Hmm. Aa, kim bu? Efendim Tertip.
Tertip, bir an önce şirkete gelsen iyi olur. Sorunumuz var.
Hayır gelmem. Sarte'nin sorunları artık beni ilgilendirmiyor. Doruk'u ara.
Tertip, sorun Doruk zaten. Gelmen lazım. Bak iyi şeyler olmayacak. Sarte için hiç iyi şeyler olmayacak.